Bu videoda Macar melez atını para vermeden nasıl elde edebiliriz onu göstereceğim. Genelde Rods etrafında kelle avcıları Macar melez atı kullanıyor. Bu yüzden peşinizde kelle avcıları olması lazım. Hemen bir kamp kuruyoruz. Bir süre uyuyup dinleniyoruz. Uyanınca biraz atraksiyonlu geçecek. Uyanıp kampınızı topladığınızda zaten kelle avcıları size doğru geliyor olacaklar. Savaşmaya başlamadan atları bir göz gezdirin. Bu civarda kullanılan Macar atının en belirgin fiziksel özelliği alacalı ve iri olması. Atı gözünüze kestirince o atı süren kelle avcısını en sona bırakıyorsunuz. Diğerlerini temizledikten sonra atın kaçmaması için son kalan kelle avcısını öldürüp sonra atını yakalamak için peşinden koşturuyorsunuz. At bir yerde sakinleşip duruyor olacak. Atlıyoruz üstüne ve artık bu güzel at sizin. Savaş atı olduğundan dayanıklılık ve sağlık konusunda daha yüksek özelliklere sahip ancak düşük hız ve ivmeye sahiptirler. At üstünde çatışmayı sevenler için güzel bir seçenektir. Atınıza iyi bakın.